Evet arkadaşlar, demir döküm Nitromix bir tane kombimiz var. Ve bu kombiyi devreye almak için tesisatımıza su basacağız. Veya tesisatımızda su eksildiği takdirde ne olur gibisinden şöyle size özetle geçmek istiyorum. Şimdi kombimizin ekranında bar olaraktan yanıp sönen çift sıfır gösteren rakamlar bu suyun olmadığını gösterir. Buna kombiye su basacağız. Nereden basıyoruz? Kombinin altında mavi bir düğmesi var. Bu mavi düğmeyi, vana dediğimiz, bunu sol tarafa doğru çevirerekten suyu basıyoruz. Zaten sesini duyacaksınız suyu basarken tazikli bir su tesisata basmış olacak. Ve bu şekilde tesisatımızı su dolduracak. Ekranda belirli bir süre su doldurduktan sonra bu 0.1, 0.2 diye tesisatımız suyu doldukça rakamda yükselecek. Buradaki olay 1.5 olana kadar suyu dolduracağız. Bekliyoruz suyun dolmasını ve bu arada bir başka tesisat peteğimizden hava alacağız. Şimdi geçtik. Herhangi bir tesisatımızdan, peteğimizden şu anda hava alıyoruz. Ve proje tapasında hava alırken bir hava sesi duyacaksınız. Ta ki burada su gelene kadar bu şekilde havasını almış olacağız. Bunun havası su geldikten sonra peteğin havası alınmış olacak. Bu şekilde bir de arada bir tesisatımızı, kombimizi de kontrol ediyoruz. Şu anda 1.0.7'ye yükseldi. Gittikçe tesisatımız su doluyor. Ve bu şekilde ta ki bu 1.5'e gelene kadar. Eğer ki olur ya 2.3, 2.5 civarlarına yükseltip eğer yükseldiği takdirde unuttuğunuz suyu bastınız. Ne yapıyorsunuz? Tekrardan gelip aynı şekilde peteğimizin sol tarafında proje kısmında tekrardan anahtar yardımıyla hava alıyoruz. Bak, bunun havasını demin aldık. Burada hava kalmadı. Burada suyu boşaltıyoruz. Boşalttığımız takdirde kombimizin basıncı tekrardan düşmüş olacaktır. 1.5'e geldiği takdirde şu anda 1.6 0, 1.1 bu şekilde 1.5'e gelene kadar aynı şekilde kombimize su basmaya devam ediyoruz. Suyu 1.5'e geldiği takdirde ne yapıyoruz? Tekrardan kombinin altından vanayı sağa doğru çeviriyoruz ve sonlandırmış oluyoruz. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.